Merhaba arkadaşlar, Tekken Felaket kanalı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 24 Rivals 4. klasmandaki son bayrak yani 3. klasmana yükselme maçı yapacağız. Çok zor bir maç olacak arkadaşlar. Kazanırsak 3. klasmana ilk kez yükseleceğiz ve 3. klasmanın ödülleri de muhtemelen çok çok iyidir diye düşünüyorum. Hemen şöyle şuradan ödüllere bakalım. Tabii bu haftalık ödülleri gösteriyor da. Klasman ödülleri. Evet klasman ödülleri şu şekilde 85'e, 84'e 5 paketi, 94'e 3 paketi gibi müthiş bir paket var. Artı şurada 1 bölü 3, 94 var. Şu an bu bulunduğumuz klasmanda bu ödül 92 artı arkadaşlar ve 81 11. Yani bir galibiyete elde edeceğimiz paket ödülleri ve başarı aşırı derecede artacak. Çok zor olacak. Muhtemelen olmaya da bilir. Ama deneyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdi görev olduğu için bakan bu ve hacı oyunda aslında ikisini de oynatabilirim ama bu çok zorlu bir maç olacak. O yüzden riske etmek de istemiyorum. Petri Forvet mu? Yani zor durumda kalırsam Halant'ın yerine oynatacak bir forvete ihtiyacım var. Onun da kontrolünü yapmış olduk. Önde olursak zaten bakan bir oyunu alabiliriz ama geride olursak bakan bir oyunu, ne yazık ki oyunu alamayız. rakibinizle karışmayacak formaları kendiniz seçin arkadaşlar. Geçen bir tane forma seçtim. Dışı well, siyah gibi duruyor. Daha doğrusu ben seçmedim. Forması da yani. exactly Ön taraf kırmızı ve komple karıştırmış boyu. Çok zorlu oldu. Müthiş attı. Ferran Torres. Çok erken gelen bir gol. Umarım devamı da gelir. Carlos Alberto, Galincha, it back. Yeme. Direkt gitti. Şans bizden yana. Güzel bir gol it is so clean. It is just the wrong side of the post. our play stopped. It is a free there. Torres. And here is Charlton. Can he pull it away? Unable to get him. Side. Side here. He was always going to be offside. That was the wrong option. Dybala. Yeme. Arkadaş direkt direkt nereye kadar? Torres! İnanılmaz bir olay oldu.

He's certainly not alone a fine reading of the situation could be a chance to break here and it looked like open road for them but up a dead end DeMarcus Beasley sloppy on the ball from Pride Beasley Bobby Yapma falan. O top nasıl oraya çıkar? O bile çok büyük şaşırtıcı ama yapma be. Müthişsin kaleci. Müthişsin.

Allah'ım neler oluyor. Yeme şunu yeme çok güzel geldi çok güzel attı ama defans adeta bitmiş durumda. Bu golü yerseniz maçın seyri değişir. Sakın yemeyin. Kobe, Müthişsin kaleci. iki tane aynı köşeden plase yiyoruz. Ve Charlton da atıyor golü 4-2 oldu. En azından şu golü atmamız bize bir nebze Sport güveni yaratabilir. Tabi yememiz lazım. Charlton. Well, yeah, my bet The goalkeeper. I'm sorry, you've got to do better. And so it is the first half story has been written up to do Let's see, let's see, let's see. Well, without putting too fine a point on it, Real really struggled in the first half. Will we see a response from them in the second? Bu nasıl bir engelleme ya? Direkt faul. Ruskas hiç affetmiyor o plaseleri. Üçüncü kere Ruskas'tan plase yiyoruz. Bakalım Gariñcha atabiliyor mu? Atamıyor. Gonzalo <laughs> Montiel. İki seferdir çek kurtarıyor. Güvenli alanda kalabilmemiz için gol atmamız lazım arkadaşlar. Varela çok güzel vurdu ama olmuyor. Charlton geçemedi. Kalemizde büyük tehlike. Kalemizde büyük tehlike. Really... Puskas aynı golü dördüncü kere atıyor. <laughs> charles and charlie put them in front i don't know if yes derek we have to give credit to the keeper but surely he should have scored there that's a big big chance hang on to the ball Torres. At onu. Kaçıncı kaçırırız çocuklar? Yapmayın. falan yorulmuş ama değiştiremiyorum. Yine olmuyor, yine olmuyor. Bu kadar net pozisyonlar nasıl kaçıyor?

Just since the hat trick is coming, Wilfred Zaha. It has gone over the touchline for Zaha Lodellier to start up. And pride with the ball again. Can he play it in? Opportunity here. Save, but still a chance. Not the sure goal. Well, the keeper's made a good save, but you just sense a goal is coming soon. Ya olacak işte bu ne kadar gol kaçırış ya. Gir sonunda ya. <laughs> dediğim gol attığınız zaman ya da yediğiniz zaman üst üste iki tane oluyor. Alec'i müthiş kurtardı. Bir dakikadan sonra gol yemek yok çocuklar. Alın Alec'i. Legend abi ya. Arkadaşlar amacınız gol yedirmek. Niye uzaklaşmıyor bu top? Niye? Şurada son 3 dakikayı rahat bir şekilde geçirmek varken neden ya?

farklı öne geçtik. Maç gitti, geri geldi. Ama galip biz oluyoruz. Ve işte o görmek istediğimiz tablo geliyor şimdi. İşte hedeflediğimiz klasman 3. Videoyu burada sona erdiriyorum arkadaşlar. Çok zorlu bir maç oldu. Çok güzel bir maç oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.